Merhaba sayın seyirciler. Bugün yeni gelen ışık yılını sekiz yüz kupa yapacağız. Bu karakterin gerçekten de her modu çok güçlü. Ben şu an kanat modunda oynuyorum ama haritaya göre değişiklik gösterecektir. Kanat modu Buzz'u çok daha hızlı hale getirir. Bu özellikle hızlı hareket etmeniz gereken anlarda çok işimize yarar. sekiz yüz kupa yapma yolunda rakiplerinizi hızlıca yakalamak ve kaçmak için bu moddan faydalanabiliriz. Kanat modu sayesinde daha hızlı hareket eder ve harita üzerinde daha fazla kontrol elde edebilirsiniz. Bu özellikle hesaplaşma gibi solo modlarda hayatta kalmak için çok önemli. Rakiplerinizi hızla yakalayabilir ve onlardan kaçabilirsiniz. Biraz daha kupa kasıp öyle gelin ben. Kanat modunu kullanarak harita üzerinde hızlı hareket edin ve rakiplerinizi hızlıca yok edin. Bu sekiz yüz kupa yolunda hızlı galibiyetler almak için mükemmel. Ama oyunda şu an çok fazla bu karakterden var. Ve bir sorum var, sizce en iyi modu hangi? Videonun ilerleyen kısımlarında diğer modlar hakkında bilgi vereceğim, kaçırmamak için videoyu izleyin. Stratejik ipuçları. Eğer rakipleriniz sizi sıkıştırmaya çalışıyorsa, kanat modunu aktif ederek hızla kaçabilir ve yeniden pozisyon alabilirsiniz. Ayrıca, rakiplerinizi yakalayarak onların kaçmalarına fırsat vermeden üzerine gidin. Bu özellikle hesaplaşmada da büyük avantaj sağlar. Bu videoda sekiz yüz kupa olacak ama bu videoya destek gelirse bin kupaya kadar çıkacağım karakterle. Normalde kılıç modu da iyi ama menzili yetersiz oluyor. Tavsiyem kılıç modunu alanın dar haritalarda kullanmanız, yoksa sizi kanat ve lazer moduyla direkt yenebiliyorlar. Ben çalıda bekliyorum ışık yılı ve birbiriyle uğraşırken hemen aralarına gireceğim. Aynen böyle. Şimdi Edgar'ın peşine düşeceğim. Önemli olan sıkışmamak. Yenip Baba Pro olduğumu kanıtlayacağım. Giderken avlanmak demek buymuş. Şu anda yedi yüz otuz yedi kupa olduk, daha altmış üç kupa var. Ben kupa kasarken siz de desteklemek için abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Reklamlar bittiğine göre kupa kasmaya devam. Ama buradaki tek fark, ben kendime para ödüyorum reklam için.
Ne kadar komik.
Lazer modlu gelmişken onun hakkında önemli bilgiler ve stratejik bilgiler verim. Lazer modu seçtiğinizde rakiplerini adeta bir lazer gibi tarayabiliyor. Bu modu nasıl en etkili şekilde kullanırız? Neler yapmalıyız? Hepsini bugün eğlenceli bir şekilde öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İpucu, lazer modu kullanırken rakiplerinizi uzaktan takip edin, menzilinizin arttığını unutmayın ve daha uzak mesafeden vuruş yaparak onlara baskı yapın. Strateji iki, yakın dövüşte güçlü olun. Kılıç modu ve lazer modu doğru kombinlediğinizde yakın dövüşte bile çok güçlü olabilirsiniz. Benim gibi kanat modundaki birisini bile bu taktiklerle yenebilirsiniz. En güçsüz karakter en güçlü karakterle karşı karşıya gelse doğru taktikleri o karakteri de yenebilirsiniz.
Rakiplerinize yaklaşmadan önce lazer modu seçerek onları etkisiz hale getirin. Bu modun bence eksiği diğer iki modda ulti kullanarak rakipten uzaklaşabiliyorsunuz ama bu modda hızlı ilerliyor. Unutmamak gerekiyor ki her modun artıları ve eksileri elbette olacaktır. Lazer modunu başarıyla kullanmak için ipuçları. Pozisyonunuzu iyi seçin. Lazer modu seçtiğinizde menziliniz çok uzun oluyor. Bu yüzden rakiplerinize uzak mesafeden odaklanın ve onları uzaktan vurun. Zamanlama çok önemli. Lazer modu doğru zamanda açmak çok önemli. Eğer rakipler yaklaşırken açarsanız, onları yakın dövüşte kolayca alt edebilirsiniz. Hızlı kaçış. Lazer modu kullanırken pozisyonunuzu hızla değiştirebilir ve rakiplerinize yakalanmadan kaçabilirsiniz. Bu kanat modunda çalıda durmak bir avantaj olabilir. Çünkü sanki diğer karakterler sizi yenebilmek için üstünüze üstünüze geliyor. Tara üst tarafta olduğu için bir taraf kapanmış oldu. Böyle hep rakibe ateş etmek önemli çünkü rakibe en azından bir korku olmuş oluyor. Lobiye gönderiyorlar. İlk dörde girmek önemli çünkü ustalık puanı alıyorsunuz. sekiz yüz kupa maçına hoş geldiniz. Kılıç modu bence çok duyarlı, düşmanlar birbirine yakınsa kullanabilecek en iyi, tabi bu öznel bir yargı, sizde en iyi düşündüğünüz modu yorumlara yazın. Bundan sonraki videolar için önerileriniz çok önemli, önerilerinizi lütfen yorumlara yazın. Bu kılıç modunda da çalıda pusabilirsiniz, kanatta da, ama önerim lazer modunda çalıda pusmak biraz gereksiz. Asıl bu kılıç modunun ultisi çok güzel, kaçma, rakibin yanına gitme, çok fazla işlevi var. Çok fazla işlevi dediğimde iki tane yani.
Ne kadar komik.
Bu sekiz yüz kupa maçı olduğu için beklemem, şimdi lazer modlu birisi gelse direkt gideceğim. Bu iki el birbiriyle savaşsın, ben de aralarına girip beleşçiliğimi konuşturacağım. Sizin için de bir gerilim müziği açayım da bu gerilim müziği bizim de sonumuzu getirmesin. Bu da giderse tamam. Görev başarıyla tamam. Sizin ışık yılınız kaç kupa yorumlara yazmayı unutmayın. Rakibin yanına gidip ikinci olmayı deneyeceğim. Sonraki videoya kadar mutlulukla ve sağlıcakla kalın.